Ne yapacağız onu biliyor musunuz? Ben bir telefon kulübesi yapacağız arkadaşlar. Bize lazım olan şey sadece akasya kapısını aldık. Şu köylerde olan basamaklar var ya arkadaşlar. Taş var mı abicim? Taş, stone, stone. Hemen bunları raftımızı geçelim. Table yapalım. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın. Size göre bir 5 like alabilir miyim arkadaşlar? Bir 5 like. Abi normal stone var mı? Stone, stone. Abi bana stone gerekiyor. Ha, stone. Evet arkadaşlar. Bir stone alıyoruz. Sonra bir demir kapı. Sonra şöyle koyuyoruz. Üstüne çıkıyoruz. Sonra da tam buraya bir kapı koyuyoruz. Etrafımızı şöyle kapıyla düşüyoruz arkadaşlar. Alın size bir telefon kulübesi arkadaşlar. Ve hemen size bir şey daha diyeceğim. Ve şey de yapacağız arkadaşlar. Hemen yapalım. Çünkü video bayağı bir uzun sürecek. Hemen bir tane de ne yapacağız biliyor musunuz? Akvaryum. Önce kum gerekiyor abicim. Kum var mı? Kum, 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 kum. Normal düşen kum. Ha, tamam. Hemen lazım olan eşyalarımızı şöyle gösterelim. Bir de öyle. Evet arkadaşlar, böyle yapıyoruz. Sonra iki tane koyuyoruz. Abicim tuzak kapısı. Abicim tuzak kapısı, tuzak kapısı, tuzak. Tamam. Hemen böyle yaptık. Şöyle yapayım. Öyle yaptıktan sonra buzları şöyle yapıyoruz. Hemen şunları abi niye koyulmuyorsun? Heh, şöyle olacak bir şekilde. Şunu da aynı şekilde olacak bir şekilde. Şunu da aynı öyle bir olacak şekilde. Yok böyle değil. Şöyle heh. Kapanabilecek şekilde. Şunu da olabilecek şekilde. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir tane şeyimiz ve bir tane telefon kulübemiz oldu arkadaşlar. Lütfen like atmayı, video beğenmeyi unutmayın. 5 like lütfen like atmayı demiştim ve videoyu beğenmeyi unutmayın.